Düşünmüyor musun? Baş. Mito az önce bir şiir attı ya, onda çalan şarkının adı nedir? Baş. Mito gelen güncellemede Shadow'lar kapatılmıyor mu? Baş. <clears throat> Allah aşkına bugün soru sormayın ya. Allah aşkına bugün sadece muhabbet edelim. Ne yapıyorsun? İyi misin? Ben de iyiyim, sağ ol. Aa ne kadar güzel turnuvam var falan. Yemin ediyorum Güzin abla gibiyim ya. Herkes bana geliyor soruyor. Ulan bugün yok abi. Bugün baş. Let's go! Let's go! Turnuva başladı. Üf, bu spawn'ı istiyorum işte bak. Bu spawn olabilir. Hatta buradan bak oraya inerim ben. Buradan dur dur dur. Ama şimdi inmeme ne gerek var ki? Şu anda mümkün olduğunca aim'imi ısıtmam lazım. Kaç dakika kaldı? O yarım saat kaldı. Nice. Bu arada şey yapabiliriz. Geç inip milletin indiği yerlere bakabiliriz. Yani geç inip milletin indiği yerleri izleyip onların inmediği yere inebiliriz. Yani mümkün olduğunca şu an çok fazla shotgun fight yapmam lazım. Hala şeyleri unutuyorum, anahtarları. Mesela turnuvada o AK'yi almam lazım. Şimdi almayacağım ama. Üf, AR'ye bak. Üf. Direkt gireceğim ya. Mümkün olduğunca böyle dezavantajlı olduğum pozisyonlara girmek istiyorum bugün. Şu an.
Bu neydi? CTRL mi Shift mi? Shift. PUBG'de Shift, CTRL'ydi. Ya buna neye bastım ben az önce? Shift. Aynen Shift. Tamam. Okay. Yani şu an iki farklı Battle Royale oyunu oynadığım için, ya daha doğrusu başka bir Battle Royale oyununu mainlediğim için karışıyor da devreler. Geldim. Shotgun ya. Bugün yani şu an shotgun kullanmam lazım. İki defa daha vurup rushlayacağım adamı. Gel gel. Mermim yok. Ama kanaması var. Kanaması var. Nice. Kanaması var. Takip edebilirim. Tamam, bir de araba kovalamacası yapalım. Ağaç, maaç bir şey arıyor arkasında bulmak için galiba.
Bu araba kovalamacasına girmemem lazım turnuvada. Çünkü araba önemli. Araba bulursam mümkün olduğunca yüksek kondisyonda tutmam lazım. Bu kadar hareket edersek de patlarız yani. Hadi bit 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 bit. Come on! Abi hadi. Ya bu araba kendi kendine çalışıyor mu? Tuhaf ses geliyor. Okay. Health'i azmış bu arabaya binen adamı ya. Onun için öldü. Okay, nice. Shot. Bak normalde rushlamadan rahat vurabilirim ama şu an shotgun rush'ını yapmam lazım. Mümkün olduğunca shotgun'ı, şu flick shot'larımı düzeltmem gerekiyor şu an. 20 dakikada ne kadar düzelirse artık o kadar. Eyvallah, hoş geldiniz, merhabalar. Grenade'ler önemli bu oyunda çok. Özellikle smoke abi. Smoke. Neden alt tab yaptın? Öküz gibi smoke bulmamız lazım. Bulduğumuz bütün smoke'ları almamız gerekiyor oyunda. Bir de bir taktik daha var. Şimdi göstermeyeceğim ama onu uygulayabilirim. Arabayla yapılıyor da. Işıklandırmayı vesaire değiştirdikleri için. Daha doğrusu niye göstermiyor ki? Yani arabanın 5. koltuğuna geçiyorsunuz, oturuyorsunuz. Gözükmüyorsunuz orada. Tabi biri dürbünle bakarsa sıçtınız ama. Yani şöyle yapabilirim bak. Ya burada durdum. Benim ayarlı değil mi ya onlar? Şöyle. Ya CTRL 5 yaptım. Böyle duracağım burada. Tabi kontağı kapatacağım.
Böyle. Çünkü mesela sağ tarafımı kapattı. Benim bakmam gereken bir şurası var. Bir de şu arkama tam dönemiyorum gerçi buradan. Öyle bir sıkıntı var. Mesela şunu bekleyeceğim. Bakalım beni görecek mi? Görmedi. Bu arada CTRL'yi değiştirmem lazım benim. F1, 2, 3, 4, 5'e almam lazım onu. Görse inerdi herhalde diye düşünüyorum. Yani şimdi herkes dürbün kullanacağı için two tap yeme ihtimalim de var. Oka. Yalnız 175 tane senin gibi çakal oluyor işte. İşin sıkıntılı yanı da o zaten. Ya niye shotgun aldın yine? Ben kaç render'la oynadım bu oyunu ya? Ne kadar kaldı zamanımız? Yarım saatimiz daha var. Okay. Adam öldürünce arkadan sanki araba durmuş gibi bir vum sesi geliyor. O beni rahatsız ediyor. Piş, piş. Öldük. Heh. Nice shotty, nice shotty. Nice fucking shotgun.
5 dakika delay iyi oldu turnuva için. Aslında pek koyasım yok turnuvayı. Böyle çok önemsemediğim, mühim görmediğim için ama koyayım mı delay? Gecikme koyayım mı araya? Onun için turnuvadan bir iki dakika önce falan kapatmam gerekiyor yayını. Şöyle yapalım. Delaysiz ilk oyunu oynayalım. Bakalım. Eğer gerçekten iyi bir netice alırsak ya da gerçekten böyle umudum olursa o zaman delay koyarım. Öldüğüm zaman. Koyma. Koymuyorum lan. Gelsin ghostlasın. Gelsin ghostlayanı da vurayım. Gel lan gel. Yat lan yat. <clears throat> Benim şu monitörümü bir silmem lazım şimdi. Bu oyundan sonra. Yat lan yat. Koymuyorum lan. Mazot mu bitiyor? Aa. Mazotumuz zor ama. En zoru EU Royalty ya. Gerçi NA de zor da EU çok zor. Yani EU'da keşke ben Asya'da, South Amerika'da falan oynasam ya. Buradakiler çok iyi oğlum. Gerçi şu anda ben böyle oynamayı beklemiyordum. Şu an böyle oynayacağım bilsem birazcık uğraşırdım ya Top 10 için. Yani en azından uğraşırım dediğim şey şu. Mekaniklerini bir de lootlayabileceğim yerlere en azından bakardım. Mesela şu anda üstümde ne loot var bilmiyorum. 3 tane kaskım var. Buna gerek yok. Tamam. First aid'im kaç tane? 3. Mesela bak first aid almamışım. Bunları almam lazım. Eren Erol 2'ye göndermiş. Bana koyabilirsin Mito. Eren'cim şu an müsait değilim ya. Müsait olduğum bir zaman gel. Nereden geldi o? Önümde.
Neden vurduktan sonra dönüyorum? Çünkü gözüme çelik yeleğinin kırıntıları sıçramasın diye. Bu arabanın nosu bitmiş lan. Ha, %40'ın altına düşünce nos gidiyor galiba, anladım. Çünkü şu arabanın kondisyonu %40 ama nosu basıyor. Diğer araba basmıyor nos. Anladım. %40'ın altına düştü mü bittik biz. Ölen adamın cesedi gitmiyor mu ya? Ben ölen adamlara sıkabilirim gitmiyorsa. Airdrop mu kovalasak ne yapsak bilmiyorum ki. Hadi birkaç fight daha alayım. Hadi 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 ya hadi ya. Birkaç fight'a daha ihtiyacım var şu an. Mesela bak şu sağdaki yer var ya, bak şu baktığımız yer. Orası yeni eklenmiş. Nasıl loot çıkıyor bilmiyorum mesela. Oraya bir gitseydim keşke. Ya bu üç oyundan birinde en azından bir backstep bir shotgun ölümümüz var. Ondan eminim. Bir backstep bir shotgun. Üçüncü neye olur bilmiyorum. O da backstep olur büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle o da backstep olur. Çünkü bu kadar close range, yani rushlamayacağım için turnuvada kimseye. Ha, belli de olmaz ya. Ben gaza gelebilirim turnuvada. Ondan çok korkuyorum. Mesela kill almam derim. Arka arkaya iki kişi vururum. Sonra önünü alamam. Rushlarım millete. O sıkıntı olabilir. Adam AFK bırakmış, inmiş ve top 13. oldu. Hiçbir şey yapmadan 13. olabiliyorsunuz bu oyunda. Bakın. Bu arada long range fight ben yapmadım bayağıdır ha. Baksana adamı normalde two taplemem lazımdı. Gerçi kaskı yoktu, one tap atmam lazımdı.
Burada yayın leş değil mi ya? 2500 bitrate, gözlerinizi kanatmak istemiyorum ama Source'a falan alın, kaynağı alın. Kaynakta da leştir ama yine de idare eder bir şekilde sizi. Woo! Çok zıpladım aman. Aman çok zıpladım. Tamam, pingim en azından peak yapmıyor. Böyle arada fırlamıyor. Lag spike yemiyorum. O güzel. Kaç dakika kaldı? 20 dakika kaldı. Bu oyunu bitirip hemen turnuvaya geçiyoruz arkadaşlar. Bunun cesedi hala kaybolmadı ya. What the fuck? Ölü değil mi lan o? Ölü. Ölü gibi. Çok bir ölü gibi. Ölü gibi bakıyor. Emoro! Ho! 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 Geldim geldim. Beni çağırıyordur. Ateş beni çağırıyor, bir saniye. Backstep geliyor. Backstep geliyor arkadan. Zaten önden gelemez backstep. Arkadan gelir. Arkamdan bir fren sesi duydum. Acı bir fren sesi. Onun için kaçmak zorundayım buradan. İyi ısındık ya. 14 kill aldık. Neredeyse birinci olduk yani şu oyun. Bir daha geliyorum. Take two. İkinci fight. Come. Take two. I won. I won. Hi. Ho, benzin. Aha, arabada varmış. Lan dur artık. Basmıyor. Ha. Ben bu benzini falan hiç takip etmiyorum bu arada. Sıçtık. We fucked. We fucked. <clears throat> Pardon, sakin. Come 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 come, çabuk bitirmemiz lazım. Hadi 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 hadi. Come on. Come on bitches.
Boom! Let's go! Let's fucking go! Woo! Woo! Kaç kaldı? 4 kaldı. Okey. Hadi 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 hadi. Çabuk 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 çabuk. Atlayacağım ya hepsinin üstüne. Go. O adam mıydı o? Bir saniye. Benzinim yine bitiyor ya. Üf. Değilmiş. Zaten bu arabadan daha bir bok olmaz. Hadi abi hadi. Araba mı geliyordu oradan? Onun sondaki strike'ları kaldırdılar diye biliyorum. En son öyle bir şeyler vardı. Umarım doğrudur. Yok, strike geliyor şu an. Döndüm. 500 kilometreyle giderken arabadan hasar almadan inme simülatör. Dinçer 2 lira göndermiş. Abone olayım diye ByNoGame'e para attım. Abone olunmuyormuş ya. <laughs> What the fuck. Geçmiş olsun Dinçer. Geri çekilmiyor mu para? Ya bu adamı vurdu, ben ses duymadım hiç. Ha, lan. Öldünüz ya hepiniz. Lan benle çatışın, benle. Benim inen. Allah. Bu arada bir şey eksiğim var mı? First aid var, mermi var, bandaj var, bomba var. 8 tane bombam var. Ama işte mesela bak şu an ne kadar rahat geziyorum değil mi? Royalty turnuvasında ne olacak biliyor musunuz? Her yerde adam. Her yerde. Her santimetre karesinde adam olacak bu buraların. Ya buraların her yerini adam olarak düşünün. Şu taşların her biri bir adam. Yok edecekler, yok. Abi nerede saklanabilirim? Nasıl saklanabilirim ya? Bu oyunda nasıl saklandığımı, nasıl kampladığımı ben unuttum. Abi hadi 1v1'iz hadi. Neredesin? Gazı ölür çıldırırım şimdi. Anlıyorum.
Bozuldu o. Aha, araba var orada. Abi son 2'de neyin bombası bu ya? Kızılderili'ye bağlı. <laughs> Abi Royalty Showdown turnuvasının ısınmasını 17 kill'le birinci olarak tamamladık. What the Butch.